Türkmenistan'ın milli lideri Gurbanguli Berdimuhamedov İran'da temaslarda bulundu. Ziyarette ikili ilişkiler ele alındı, enerji, ulaştırma ve gümrük hizmetleri alanında işbirliği anlaşmaları imzalandı. Türkmenistan halkının milli lideri, Türkmenistan Halk Konseyi Başkanı Gurbanguli Berdimuhamedov Tahran'ı ziyaret etti. Berdimuhamedov, İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan ve dini lider Ayetullah Ali Hamenei ile bir araya geldi. Tahran'da kurulan yeni yönetime başarılar dileyen Berdimuhamedov, Türkmenistan-İran ilişkilerinin yeni dinamiklerle şekillendiğini ifade etti. Heyetler arası görüşmelerde ise özellikle enerji alanındaki işbirliği ele alındı. Aşkabat yönetimi İran'a verilen doğal gaz miktarını yılda 40 milyar metreküpe çıkarmak istiyor. Bunun için Türkmenistan topraklarında iki yeni gaz kompresörü ve 125 kilometrelik boru hattı inşa edilmesi planlanıyor. Ziyarette ayrıca ulaştırma ve gümrük hizmetleri alanında da mutabakat zaptı imzalandı.